Bu makyaj nereye gidiyor? kırk dört. Yok artık. Şaka mı? Selam gençler ve kendini hala genç hissedenler, nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Bugün yine değişik bir konseptle sizinle birlikteyim. Başlıktan da anladığınız gibi makyajım çark belirliyor. Şu şekilde sırasını çark belirliyor. Yani zaten videodan anlayacaksınız. Ve ben bu videoyu şu an ikinci kere çekiyorum. İlkinde çarkıma kaş farımı yazmayı unutmuşum, kapatıcımı yazmayı unutmuşum. Yani böyle şeyleri yazmayı unutmuşum. Sonra dedim ki ben de böyle olmaz, bu video yarım kalır, yani ne anlamı kaldı? O yüzden dedim ki bir daha çek kız. O yüzden tekrar çekiyorum. Şimdi ben çarkı çevireceğim. Zaten buraya da koyacağım size. Bakalım ne çıkacak. Evet. Hayır, hayır, hayır. Kontür çıkma, kontür çıkma. Hayır, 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 hayır. Kontür çıktı. Ee, ben şimdi bunu yaparsam e, üstüne fondöten sürünce hepsi gidecek zaten. Neyse, o zaman yapalım bakalım bu paletimizden. Bu çok hoş olmadı açıkçası. Böyle alıyorum şunu. Bu paleti ben yeni aldım. <clears throat> Ama biraz tozutuyor. Yani burnuma yapmak istemiyorum şu an. Yani burnuma yapmayacağım. E şimdi ben bunu sürdüm tamam da. Dediğim gibi birazdan fondöten gelince bu hiçbir anlamı kalmayacak. O zaman şimdi tekrardan çarkımızı çevirelim. Çeviriyorum. Hmm, ne gelecek acaba? Hadi, hadi. Kapatıcı gel bari ya. Kaş farı. Ya güzel. Bu da güzel en azından. Highlighter gelmedi. Benim kaş farım burada. Önce bir kaşlarımı biraz tarayayım şöyle. Evet.
Zaten benim kaşlarım çok ince olduğu için çok böyle bir şey yapmaya gerek yok. Yani kendinden ince aslında. Hiç aldırmıyorum da. Yani biraz doldurmak da yetiyor zaten benim kaşlarım için. O zaman şimdi sıradakine bakalım. Yine çeviriyorum ben. Hadi bakalım ne gelecek. Of hayır, highlighter gelme, highlighter gelme, hayır. Hayır, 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 göz koy. Bu makyaj nereye gidiyor? Yani ben kontürümü yaptım. Highlighter'ımı yapacağım şimdi. Sonra bunların üstüne kapatıcı ve şey yapacağım. Fondöten de gelecek daha. O zaman highlighter'ımızı yine bu paletten alıp yapalım. Şöyle şu bronz tonumsu bir şey olanı yapayım ben. Biraz alıyorum. Elimle yapacağım ben. Highlighter'ı elimle sürmeyi seviyorum. Şöyle. Bunun highlighter'ı çok fazla zaten. Birazcık da bile ne kadar fark etti. Kameradan da göründüğünü umuyorum zaten. Gerçekten çok az alıyorum. Şimdi diğer tarafıma süreyim. Şöyle. Ve biraz burnumun ucuna. Yalnız bu aynada böyle yok gibi gösteriyor pek fazla bu tarafım için özellikle ama ve burnum için, ama kamerada oldukça görünüyor. Görünse ne olacak ki? Birazdan bunların hepsi fondöten sürünce zaten gidecek. Hiçbir anlamı yok şu an. O zaman çarkımızı çevirelim. Evet, bakalım ne çıkacak. Of, çok güzel görünüyor highlighter'ım ya. Evet. Pudra. Güzel. Çok güzel. Pudra geldi.
Her yerimi süreyim. Şöyle biraz gözümün üstüne, alnıma. Bence yeterli. Bakayım. Ay, highlighterlarım yine duruyor. Ama bu sevinç ne zamana kadar sürecek acaba? O zaman sıradaki çark çevirme işlemimiz gelsin. Bakalım ne gelecek. Hayır ya, rimel gelme. Hayır ya, hayır ya. Ruj gel lütfen. Ne diyeyim? Ne diyeyim, bu makyaj nerelere gidecek acaba? Şöyle not görünüyor mu bilmiyorum ama gerçekten niye böyle oldu? Yani neden? Bari far gelseydi önce. Evet, ben rimelimi de sürdüm. Yani gerçekten bu highlighterlarımın birazdan gidecek olmasına çok ama çok üzülüyorum. O zaman bakalım çarkı yine çevirelim. Hadi bakalım. Ay, rimeli silmeyi unutmuşum. Allık. Çok güzel. Yani bu makyaj çok güzel bir yere gidiyor. Benim şeyim nerede? Allığım nerede?
A few moments later.
Allığımın yerde ne işi var acaba benim? Evet, allığımı ben yine böyle büyük pudra sürdüğüm fırçayla sürmeyi seviyorum. Ve ben biraz burnumun üstüne sürmeyi de seviyorum.
Evet, allığımızı da sürdük. Şimdi o zaman sırada ne gelecek onu çok merak ediyorum. O zaman çevirmeye başlıyorum. Yani artık ne gelebilir ki? Yani ne gelse kötü derken ruj geldi. Ruj güzel. Yok, ruj kötü değil. Ruj gayet güzel. Ama şu şekilde benim önümde şöyle on iki tane ruj var. Bunları da tekrardan çarktan belirleyeceğim. bir ve on iki. O zaman çarkı çeviriyorum. Hadi bakalım ne gelecek. Kaç gelecek? Evet. bir. Bir numara bu geldi. Görünüyor mu ki? Işıktan çok fazla görüldüğünü düşünmüyorum ama Long Stay'den beş numaralı ruju. Sürelim bakalım. Rujumu da sürdüm. Şimdi bakalım sırada hangi adım var? Çeviriyorum. Hadi bakalım. Ne gelecek? Gerçekten mi? Gerçekten eyeliner mı geldi? Ya keşke farımı sürseydim ya. Keşke. Daha fondöten gelmedi. Daha fondöten de gelecek. Yani bu highlighterlarım hep gidecek. Biz eyelinerımızı çekelim bakalım. Bu eyelinerımı bir önceki videomu izleyenler zaten hatırlamıştır. Barbie makyajında her yerime sürdüğüm eyeliner. Bakalım. Çekelim bakalım.
Ben eyelinerımı çektim. Yani pek ikisi eşit olmadı. O yüzden ben böyle durayım. <laughs> Ay, hiç eşit olmadı ki bunlar. Ya zaten eyeliner sürmek zor bir şey. Bir de rimelin üstüne eyeliner sürmek çok güzel. O zaman şimdi diğer adımımıza geçelim. Bakalım daha neler gelecek başımıza. Fondöten ne zaman gelecek acaba? Derken ve sonunda. O zaman son bir kez şöyle highlighter'ıma bakayım. O zaman fondötenimizi sürelim. Benimki Maybelline Fit Me. yüz yirmi numara. Yani aslında normalde bana yüz yirmi kışın gayet güzel oluyor. Ama şu an ben biraz bronzlaştım. Hatta kararmaya doğru gidiyorum. O yüzden bu açık gelebilir bana. Bu bana açık gelecek. Ama yapacak bir şey yok. O zaman highlighterlarımızı tek tek silmeye başlayabiliriz. Evet, ben fondötenimi de sürdüm. Ama bu bana biraz beyaz geldi sanki. Ve highlighterlarım aslında yine duruyor. Hepsi gitmemiş. Bu güzel. Bunu beğendim. Gitmemesi hoşuma gitti. Çünkü eğer hepsi gitseydi açıkçası çok üzülürdüm. O zaman sıradaki yapacağımız işleme bakalım. İşlem de denmez buna ama yani sıradaki adımımıza bakalım. Çevirdim. Hadi bakalım. Bekliyorum. Ne gelecek? Ne gelecek? Kapatıcı. Güzel yani fondötenin üstüne kapatıcı.
Ay benim gözaltım biraz fazla mı aydınlık oldu? O zaman ben biraz şu alnımın ortasına da süreyim. Çok mu beyaz oldum? Yani biraz beyaz oldum. Artık yapacak bir şey yok. O zaman şimdi diğer adımımıza geçelim. Evet, çeviriyorum. Hadi bakalım ne gelecek. Zaten iki seçeneğim kaldı. Far ve göz kalemi ve ısrarla far gelmiyor. Israrla far en sona kaldı ve göz kalemi. Zaten göz kalemini de gözümün üst kısmına sürüyorum ben genelde. Bu zaten üst kısmına sürmek siz de biliyorsunuzdur. Kirpikleri daha dolgun gösteriyor. Ve ben zaten sadece üst kısmına sürüyorum. Alta böyle bazen şey yapıyorum. Böyle alta hafif sürüp dağıtıyorum. Ya elimle hafif böyle dağıtıyorum ya da küçük bir far fırçasıyla hafif dağıtıyorum. Buğulu bir görüntü oluyor. Onu da çok seviyorum. O zaman sadece şu an ne kaldı? Farımız kaldı. Ama şu şekilde e, farımızı yapacağız ama benim şöyle <clears throat> bir, iki ve üç tane far paletim var. Bunu da zaten ilk videomdan izleyenler hatırlayacaktır. TikTok makyaj hilelerindeki bu ruj yapma şeyini denemiştim. Şimdi bunda yirmi dört tane var. Bunda on tane var. Ve bunda on iki tane var. O yüzden toplam kırk altı tane var. Dedim ki iki tane far seçeyim. Onu da yine buradan seçeyim. Çark yine seçsin bakalım benim için. kırk altıya kadar o zaman döndürüyorum. Ne gelecek acaba? Ya lütfen güzel bir şey gel. Kaç gelecek? Hayır. Ne gelecek? kırk beş. Yani şöyle şu. Şimdi şu. kırk altı bu. kırk beş bu. Şunu yapacağım. Ve diğerine bakalım. Umarım diğeri de böyle mat bir şey gelir. Böyle parlak bir şey gelmez. Pigmentli daha doğrusu. Hadi lütfen. Hayır.
kırk dört. Yok artık. Şaka mı? Yani şu ikisi. Yani pembe ve mavinin uyumu güzel ama neden iki pigmentli olan geliyor? Böyle mattan mavi gelseydi, mat olan bir şeyden. Maviyi bununla süreyim. Ve şu an dış taraflarını da pembeyi süreceğim. Yani ben bu pembeyi de sürdüm ama o kadar sürmeme rağmen yine çok belli olmuyor. Yani aynadan bakıyorum. Aynadan pek belli olmuyor açıkçası. Hatta artık mavinin üstüne de getirdim ne kadar belli olabilir diye ama yok yani. Muhtemelen bu paletin artık ömrü falan doldu. O yüzden istediğim rengi tam olarak veremiyor. Yani veremiyor. Evet, unuttuğumuz bir şey var mı? Bakıyorum yok. Zaten çarkımız da bitti. Yani makyajım böyle <laughs> oldu. Bilmiyorum artık bu hoşunuza gitti mi, gider mi? Biraz değişik adımlı bir makyaj oldu. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere.